Arkadaşlar merhaba. Deniz çalışmalarından bir defa daha hep beraber bir ocaklama yani potalama çalışması yapalım arkadaşlar. Gözle görülen, görülmeyen ve içerisinde maden kalıntısından huylandığımız malzemeleri hep beraber bir analiz yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar buyurun. Bunlar altın parçacıkları. Bunlar altın parçacıkları büyüttük tabi. Buyurun şöyle bakın. Büyütüyoruz. Ne oluyor? Parçalar nabit oluyor. Bakın arkadaşlar. Malzemenizi bu şekilde analiz yapabilirsiniz kendiniz. İçinde malzeme var mı yok mu? Şu anda büyütüyoruz. Ne oldu? Nabit oldu. Nabit oldu arkadaşlar. Toz nabit oldu. Arkadaşlar bak şimdi burada düşük ayar altınlar da var. Sizlere ondan bahsedeyim. Şunlar imalat artığı. Şu imalat artığı. Artık şey midir, e, gümüş müdür veya kurşun mudur onu bilemeyeceğim. Şöyle geçtik burada. Burası altın yani safa yakın altın. Gözle görünmeyenlere geçiyoruz arkadaşlar. Burada ne var? Siyahı var, kahverengisi var, beyazı var. Bunlar gözle görünmeyen altın parçacıkları arkadaşlar. Bunlar da gözle görünmeyen. Bu bir imalat artığı. Artık nedir bilemeyiz. Çünkü mıknatısa da gelmeyeni ben potalıyorum arkadaşlar. Bundan bilginiz olsun. Bakın. Kahverengi, siyah, beyaz. Bunlar altın minerali, altın yani. Soy metale yakın malzemeler arkadaşlar. Bunları kaldırıyoruz, atıyoruz. Bunlara dikkat edin. Bakın. Heh. Altın parçacığı orada. Yani parlamasından belli bak. Kamera renk değiştirdiği zaman bakın arkadaşlar. Bunların demir tozunu da aldım. Herhangi bir şey yok. Şimdi demir tozunu da göstereceğim size. Aldığımı. Arkadaşlar bu da, arkadaşlar bu da gözle görünmeyen. Buyurun. Kurşunun içinde altın. Kurşunun içinde altın arkadaşlar. Bu da gözle görünmeyen. Arkadaşlar şöyle bir bakın. İçindeki renklere bakın. Siyah, beyaz, kahverengi.
Renklere bakın. Ben bunların hepsini potalama yapıyorum. Hepsi bunlar potalama yapılacak. Son bir pota örneği daha yaşayacağız. Ondan sonra bu pota olayı bitecek arkadaşlar. Buna göre takip edin. Bunlar hepsi karışacak arkadaşlar. Bu aynı potaya. Bu aynı potaya. Bu aynı potaya. Bu aynı potaya arkadaşlar. Bu aynı potaya. iki yüz elli gram tahminen varsa seksen gram veya yüz gram kurşun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle çubuk şeklinde kurşun oluyor. Plaka şeklinde oluyor. Ve külçe şeklinde oluyor. Balıkçı kurşunu kesinlikle kullanmıyoruz. Balıkçıların oltalarına takılan kurşunları kesinlikle kullanmıyoruz. Malzemeyi toplamaz, çamur yapar bırakır. Ondan da bilginiz olsun arkadaşlar. Size şimdi üzerinde altın olan kurşunlardan da gösteriyorum. İşlenmiş kurşunlardan. İşte arkadaşlar bunlar işlenmiş kurşun. Bunlar işlenmiş kurşun arkadaşlar. Bunlarda bariz altın var. Bunların içinde bariz altın var yani. İşte. Şöyle dikkat edin. İşte arkadaşlar. Şöyle dikkat edin. Bakın. İşte bunların içinde bariz altın var. Tamam arkadaşlar. Burada da soy metaller var. Efendime söyleyeyim, geçen gün göstermiştik, zaten paylaşmıştık. Buna benzer paraların içine yapışmış altın tozları var. Siyah tozları var. Yani kurşunlar var. Bu da bir kurşun. Buyurun. Bu da bir kurşun. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunların hepsi beraber eriyecek. Şimdi arkadaşlar bu kadar malzemeden diyelim. Bu kadar malzemeden diyelim. Ne çıktı? Demir tozu, ne kadar demir tozu çıktı? Heh, burada buyurun. Bunlara ne yapıyoruz? Atmıyoruz, biriktiriyoruz. Bakın demir, demirlere bakın. Hoppala. İşte bak. İşte demir tozları da bu kadar arkadaşlar. Bunları da biriktiriyoruz, atmıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunları pota yapacağız. E, potalama ne yapacağız içine? Ne malzeme atacağız? Şunu ufaltayım. seksen veya yüz gram kurşun. Bunu keseceğiz. Yarım bardaktan fazlaca Gördünüz. Boraks. Boraks arkadaşlar. Yarım bardaktan fazlaca karbonat yani soda. İsteğinize bağlı. İstiyorsanız şu kadar da un, bildiğimiz undan şey yaparsınız ki içten alev alev yaksın potadayken malzemeyi. Bu isteğinize bağlı. Şimdi arkadaşlar iki tane de e, cüruf örneği göstereceğim size. Birinde malzeme ben buradayım diyor, fotoğrafı çıkmış. Birinde ben yokum diyor. Onu da göstereyim, bilginiz olsun. Arkadaşlar bu cürufun içinde malzeme, malzeme var. Yani yüzde yüz ihtimal ediyorum ki, tahmin ediyorum ki ya altın ya gümüş. Bunun içinde var. Karışık zaten. Adresi belli. Adresi vermiş yani. Yeşillikleri görüyorsunuz. Bakır yeşili. İşte bu tür, buna boncuk derler arkadaş. Boncuk olarak maden bunun içinde kalmış. Bundan da bilginiz olsun arkadaşlar. Boncuk olarak maden bunun içinde kalmış. Kırıldığı zaman içinde bunun kuş saçması gibi boncuklar çıkacaktır. Bu da normali. Bakın bunda öyle bir şey, herhangi bir şey yok. Öyle bir ibare yok. Tamam arkadaşlar. Şu cürufu zaten tanıyoruz. Daha önce tanıtmıştık. Bir ilginç bir yapı daha göstereyim size. Buyurun. Dişli bir cüruf. Cam parçası burada. Bu burada. Şöyle bir diş. Dişi almış önüne. Katmış. Çekmiş içine, yapıştırmış kendine yani arkadaşlar işte. Cüruf. Burada bir cüruf. Madeni, mineralini toplayan bir cüruf şekli. Denizde her zaman daha önce anlattığımız gibi. Bu sefer de dişi kapmış. Artık ne dişiyse. Vallahi insan dişi olabilir mi? Olur mu olur. Tehlikeli bir insan olabilir. Arkadaşlar örneğini verdim. Bunu potada yap, potalama yapacağız. Son şeyini de göreceğiz. Yani kurşunu. Ondan sonra bitecek işlemimiz. Şöyle son bir defa daha geçelim. İşte altınlar burada arkadaşlar. Bakın. Altınlar yerinden oynuyor mu? Oynamıyor. Bakın. Çok da hızlı yapıyorum yani. Çok da hızlı. Bakın tele bakın. Bakın tele bakın arkadaşlar. Yerinde duruyor. Heh. Bu bir sarı olsaydı veya alüminyum olsaydı veya başka bir metal olsaydı yerinden oynardı. Bu ayarı düşük altın. Ayarı düşük bir altın. sekiz ayarlı olur, dokuz ayarlı olur. Bir imalat artı, bundan bilginiz olsun. Evet. Ne oldu bizim tozlar? Nabit göründü. Ufaltıyoruz arkadaşlar.
Normal halini aldı. Toz şeklini aldı. Burada ben mesaj veriyorum arkadaşlar. Toz diyorum, nabit diyorum. Buna göre düşünün fikrinizi. Yani bu işlerde uğraşan arkadaşlar, başka da bir şey demek istemiyorum. Yani gerek yok yani böyle büyütüp göstermenin. Şu dibe toplayıp göstermenin şöyle. Heh. Buyurun. Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Daha net çıktı tozlar ortaya. Heh. Nabitler orada. Yani tozlar olduğu nabit. Parlıyor, parlıyor arkadaşlar. Tozlar olduğu nabit. Tozlar oldu toz. Anladınız mı arkadaşlar? Ben bu şekilde bilgilendiriyorum. Ben böyle biliyorum yani. Öyle büyütmesini bilmiyorum arkadaşlar. Öyle büyütmesini bilmiyorum. Heh, neyse o. Ocaklamayı da yaptıktan sonra işlem tamam olacak. Evet arkadaşlar, ocaklama bölümüne geldik. Ocaktayız şu anda. Malzememizi potaya boşaltıyoruz. Ustamızın ellerine teslim ediyoruz. Ustam buyurun. Buyurun ustam, Allah razı olsun senden. Bu sıcakta işimizi görüyorsun. Vallahi abicim tamam, teşekkür ederim, sağ ol, eline sağlık. Evet arkadaşlar, ocaktan aldık madenimizi. Kalıba dökülüyor. Kurşun topladı, kurşun dibe iniyor. Evet, maden ayrıştırma şekli bu arkadaşlar. Sonra ay- ayar evi. Soğusun takozu da göstereceğim, hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar malzememizi erittik. Görüldüğü gibi. Ocak burada. Potamız burada. Takozumuz burada arkadaşlar. Şimdi ayar evine gideceğiz. Orada ayarını vereceğiz. Arkadaşlar burası benim bir arkadaşımın ocağı. Artı ramatçı atölyesi de var büyük. Bazı çalışmalar yaptık onunla beraber. Size bu şekilde kendi yerimizden bilyeli değirmenle malzemeyi öğüterekten o şekilde sizlere bu şekilde aynı şekilde e, tanıtımlar da yapacağım. Yani malzemeleri göstereceğim. Yapılışını göstereceğim. Çalışmamızı göstereceğim. Buna benzer şeyleri sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar şimdi bunu iki şekil analiz şekli vardır. Taşınız toprağınız da bu şekilde analiz olur. Bu yani bir, bir nevi analiz şekli. Bir de makinalarda toprak üzerinden yapılan analiz şekli vardır. İki şekil. Bir yakarak, yakaraktan bir de makinalarda. Bunları da bilginize soralım. Şimdi buna kuyumculukta takoz derler. Biz e, halk diliyle işte şey diyoruz, külçe. Takoz ayar evine gidecek. Orada ayar evi verilecek. İçindeki malzemeyi göreceğiz. Gümüş mü var, altın mı var vesaire. Bize gerekli olan zaten gümüş ve altın. Sizlere hayırlı günler diliyorum. Bol altınlı günler diliyorum. Bol madenli günler diliyorum arkadaşlar. Bu şekilde sizlere yardımcı olmaya çalıştım. İleriki videolarda görüşmek dileğiyle.